Burası Bangkok'un en can alıcı yeri Khao San Road. Burası. Khao San Road yani turistik bir yer, bir sokak sadece. Bu sokakta işte birkaç bar var. Yani 10 tane, 15 tane bar var diyeyim. İşte elbiseler satılıyor. Sokak lezzetleri yani yemekleri satılıyor. Yani başka bir şey yok. Bangkok'ta buradan başka hiçbir yer yok diyebilirim size. Ve birkaç tane de böyle barlı kadınların olduğu, işte dediğim gibi genel evleri ne gitseniz daha iyi. Yani 3-5 tane Bangkok'un içinde pavyon tarzı yer var. Kızlar oturuyor. İşte size çağırıyor. Gel gel diyor, aşkım diyor yol kenarında. Hepsi bu. Ve yüz binlerce, 1 milyon, 2 milyon tane erkek bakıyor. Ve şuradaki mesela karşıda oturulan yer yani burası, şu gösterdiğim yani çektiğim yer mafyanın, biliyorum yani 25 sene biliyorsunuz ben dünkü şeyimde anlatmıştım, 25 senedir Tayland'da kaldım. Yani aşağı yukarı restoran, hani Kasamoy'da restoran da çalıştırdım. Yani Tayland'ın sadece bu sokağı var ve bunu yani bunun haricinde bir şey yok. Yani gelenler sadece bunun için geliyor. Başka hiçbir şey değil yani. Hani geldiğinizde bir şey şunu göreceksiniz. Putlara tapan insanlar ve bu yani. Yani hava çok sıcak. Yani sıcak, su yok. Gidip markete girmen lazım her 10 dakikada bir. İşte 100-200 lira sadece sıvıya, 300 lira sıvıya harcayacaksın günlük. Yani burası, yani Bangkok dedikleri yer, Khao San Road dedikleri yer burası. Yani burada işte akşam insanlar toplanıyor, bir şeyler içiyor. Bu yani geldiğine değmez. Git yani şeye, ne bileyim İstanbul'da Taksim'e git. İstediğin yere gir, kültür, ne bileyim Beşiktaş'a in, işte ne bileyim nereye inersen in. Yani nereye gidersen git, Marmaris'e git, Bodrum'a git, Fethiye'ye git, Kuşadası'na git, İzmir'e git. Yani veya Avrupa'ya git. Avrupa'sı çok çok daha iyi. Yani demek istediğim, kısa keseceğim şu anda konuşmamı. Yani hiçbir şey yok yani. Yani geldiğiniz zaman burada her zaman söylediğim gibi ömrünüzün şu bir aylık, 2 aylık, 3 aylık tatiliniz veya 15 günlük tatiliniz 2-2,5 senenize mal olacak. 3 sene boyunca çalışmak zorunda kalacaksınız. Gördüm mü gördüm diyeceksin ama gerçekten keyif alabileceğini düşünmüyorum. Yani sanmıyorum. Birçok zaman kaybetmiş olacaksınız. Yani dediklerine inanmayın. Gidin bir genel evine, daha iyidir yani. O derece. En azından orada sadece Türkler yapıyor. Burada bütün dünya yapıyor yani. Öyle dedikleri kadar işte şey yok. Hani.